Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim, sizler de iyi, inşallah iyisinizdir. Bugün çok güzel ve anlamlı özel bir gün. Bugün 30 Ağustos arkadaşlar, Zafer Bayramı kutlu olsun. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarını saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Hadi bakalım bir açılım, kolektif açılım, niyet edin bakalım bu hafta 7 gün beni genel güncel enerjilerde ne bekliyor? Aşk, iş, eğitim, kariyer ne çıkarsa canına. Bugün çok sıcak. Bugün işte kış biraz zor gelecek arkadaşlar. Gerçekten de zor gelecek. Bugün hatta dışarıda arkadaşlarla buluştuk, görüştük. Yani kıyafetimi beğendiniz mi canlar? En sevdiğim kıyafetim. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama neyse. <laughs> Şöyle illa kendime göstereceğim. Aha. Bu kıyafetim çok güzel. Canlar, severek aldım. Ben zaten severek aldım kıyafeti, çantayı neyse işte çok severek kullanıyorum. <clears throat> Bakalım bakalım bizi bu hafta neler bekliyor güncel genel enerjilerde. Haydi bakalım canlar canlar. Bakalım bakalım, yorgunum dostlarım, yorgunum yorgunum. Oo, para prensi. Evet, bir şeylere adım atacağız herhalde. Ama bu hafta parayla ilgili bir şeyler olacak arkadaşlar. Bakalım. Oo, çok güzel. Dediğim gibi yani niye niyet almak isterseniz ama şimdi canlar bu hafta bazı maddi manevi niyeti aldıysanız sağlık konuları, eğitim konuları ile ilgili tamamlanamamış şeyler var ise bu aşktır, iştir, kariyerdir, her neyse tamamlamam yani dünya kartıyla tamamlanamamış, tamamlanmak istemiş de bir şeyler engel olup da olmamış şeyler bu hafta gerçekten çünkü enerjiler gerçekten çok olumlu, güzel çıktı. Diyor ki evet tamamlanacak diyor. Yarım kalmış bir iş tamamlanacak diyor. Her neyse yani ben diyorum ya, ben yorumlayacağım. Siz istediğinizi, niyetinizi neyse yani ona göre alın arkadaşlar. Yani burada yarım kalmış bir şeyler olmuş ve bu hafta o tamamlanacak. Ha, örnek veriyorum. İşte geçmişte ayrıldınız, ayrılmak zorunda bırakıldınız bir aşk, bir sevgili veya bir ayrılık, boşanma gibi gibi ya da olmayan bir şey arkadaşlar, gönül ilişkisi.
Bu hafta karşınıza gelecek. Ha, bu yeni tanışmışlar da olabilir. Ha, dersiniz ki ya ben yeni tanıştım. Yani bir gün bile geçmiş geçmiş arkadaşlar. İlla 10 yıl 20 yıl geçmiş olacak diye bir şey yok. Yani burada diyor ki yarım kalmış ne varsa bu hafta gerçekten güncel enerjilerde o yani tekrardan yeni baştan başlanacak. Çünkü neden? Ölüm kartı çıktı. Majör kartlarım çok çıkıyor arkadaşlar. Majör kartım nedir? Majör kartları gerçekten hayatımızı önemli büyük olayları temsil eden kartlardır. Ha, minörler de güzel ama minörler güncel yani gündelik işte yatıyoruz, kalkıyoruz, yemek yiyoruz öyle. Ama majör kartı hayatımızın büyük olaylarını temsil ediyor. Ölüm kartı yeniden diriliş, yeniden bir başlangıç. Çünkü para prensin altında çıktı. Yani yeniden bir başlangıç, yeniden bir diriliş olacak arkadaşlar. Ve gerçekten de bazı ben yani kedinin ciğere baktığı gibi bakmayacaksınız artık. Yani yeteri kadar ben işte oyalandım. Yeteri kadar ben işte gerçekten bir şeyleri hani erteledim, arkaya attım ama bu sefer bu hafta gerçekten adım atmak istediğiniz her ne konu varsa veya beklediğiniz, beklenti haline girdiğiniz her ne varsa, her ne durum, olay varsa onlar gerçekleşecek. Eğitim. Ben üniversite sınavına girdim. Yine örneklerle gidiyorum arkadaşlar. Ben üniversite sınavına girdim. Evet, üniversite sınavından başarılı olup da gerçekten de beklediğiniz puanlar, gerçekten de beklediğiniz bölüm neyse artık ben işte tıbbı kazanmak istiyorum. Gerçekten de tıbbı kazanıp da yani istediğiniz bölümleri, istediğiniz yerlere tutturup o yerlerde yani başarı olacaksınız. Yani başarı sizin olacak bu hafta genel güncel enerjilerde. Eğitime bakın, pardon eğitime baktım, sağlığa bakın. Mesela sağlıkta işte ameliyat olacaksınız veya yıllarca mücadele ettiniz, didindiniz, hastalık var, sorunlar var. Bu hafta gerçekten güzel haberlerinizin alacağını bir müjdesini vereyim arkadaşlar. Ama bu hafta belki ikilemlere düşebilirsiniz. İkilemler yaşayabilirsiniz. Acaba şimdi de işe, kariyere ben örnek vereyim. İşte iki yere başvurdunuz veya çalıştığınız 10 yıldan beri, 20 yıldan beri bir yer var.
Yani patronunuz diyor ki işte sana belli bir ücret vereceğim ve senin kariyerini yükselteceğim. Ama başka bir yerden de teklif geliyor. Öyle ya, hani tamam belki 20 yıldan beri 10 yıldan beri çalışmış olabilirsiniz ama başka bir yerden de teklif gelebilir. Çünkü aşıklar kartı tabii ki dediğim gibi neye niyet almak isterseniz ben sadece örneklemeler veriyorum arkadaşlar. Bakın örneklemeler veriyorum. Yani işte burası iş, burası kariyer değil. Ben yorumluyorum. Siz neye niyetinizi aldıysanız. Yani burada diyor ki uzun lafın kısası. Burada beklenilmiş, uzatılmış veya bazı şeyler askıda olan bazı konular, durumlar, olaylar bu hafta önünüze gelecek. Ama güzel anlamda, olumlu anlamda değnek altınızı arkadaşlar. Bakın değnek altınızı adımdır, eylemdir, güçtür, yani yeniliktir. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz küçük adımlar olacak. Yani böyle küçük, yani önce yavaş adımlar olacak. Ondan sonra çünkü tökeslemeyin arkadaşlar. Yani tökeslememek için ama şöyle söyleyeyim, gerçekten yani bu kartlar inanın yani aşıklar kartı, ölüm kartı ve dünya kartı, majör kartlarının böyle güzel çıkması, yani olumsuz hiçbir kartım yok arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Olumsuz, gerçi bu kartlar görünüyor. Olumsuz hiçbir kartım yok. Sadece para yediğinizle bir uyarı veriyor bana. Dikkatli adım atın. Yani dikkatli adımlar atın. Yani bu aşk konusu olur, ilişkilerde olur, iş kariyerde olur, para olur. Örnek veriyorum yine işte parayı bankaya yatırdınız. Belli bir artık burada açık ve net konuşmak istemiyorum. Yani adam gibi, hani adımlarınızı adam gibi atarsanız bakın gerçekten önünüzün parlak olacağı bu hafta için neye niyet aldıysanız, yani elinize neye vurduysanız güzel, yani müjdeli, olumlu, hani sürpriz gelişmeler, hiç ummadığınız ya yok mümkün değil ya ben yıllarca uğraştım didindim mümkün değil veya yok ya o bana geri dönmez, o bana geri dönmesi mümkün değil. Ha şimdi yalnızlar için ya benim hayatımda hiç kimse yok. Arkadaşlar geçmişten gelen insanlar olacak. Yani siz bile hayret edeceksiniz, hayret kalacaksınız. Veya bir iş, ya mümkün değil ya ben o işe başvurdum ama o iş bana bakmaz, sana o işte bana istenilmiyor. Hayır canlar, yani sürpriz gelişmeler olacak diyorum. Hem de öyle bir gelişmeler olacak ki siz nerede bile şaşıracaksınız ve yarım kalmış ne varsa, yani yarım kalan herhangi bir işte tamamlamak, dünya kartıyla tamamlamak.
Size bu hafta ne derler böyle evren tarafından, yüce yaradan tarafından böyle altın tepsiyle sunulacak bazı durumlar, konular olacak arkadaşlar. Bu olay, durum, kişi de olabilir. Bu hafta süper hafta olacağını söyleyebilirim. Sadece biraz takıntılarınıza, saplantılarınıza biraz dikkatli olun. Yani adımlarınıza dikkatli olacaksınız. Yoksa bunun haricinde süper bir hafta olacağını müjdesini size verebilirim. Çünkü size gerçekten öyle bir şans, yani derler ya herkesin hayatta bir şansı olacak. O şans bu hafta için geçerli arkadaşlar. Bunlar zaman zaman canlar. Yani ben bir hafta 7 gün diyorum da zaman zamana ne zaman seyredersen, ister ki 2025'in Şubat ayı olsun, ister ki 2026'nın işte Ocak ayı olsun, zaman zaman açılımlar. Ben şu bu tarih demedim takdirde bu şans size gelecek arkadaşlar diyorum ya. Lütfen öyle bir şey olduğunda alta yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu hafta gerçekten şans sizi bulacak arkadaşlar. Şans sizin kapınızı açacak diyebilirim. Her konuda, her olayda, her durumda şaşıracağınız bir hafta olacak ama olumlu anlamda. Kötü bir şey yok. Ama sadece dikkat edeceksiniz adımlarınıza ve biraz böyle bencilliğinize, egonuzu arka plana atın canlar. Tamam, hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun diyorum.